Om Namah Shivaya. Herkese merhaba. Instagram paylaşımlarınızda tripod headstand yaptığınızı görüyorum. Size bu pozla ilgili çok minik ipuçları vereceğim. Bu poz için de daha rahat kalabilmemiz için. Önce Shirshasana ile başlayacağız. Shirshasana'da, yani kafa duruşunda yaptığım hareketin aynısını tripod headstand'de uygulayacağım. Şöyle dizleri karnıma çekmeyi araştırıyorum. Dizlerimi karnıma çekip buradan kaldıracağım. Bunun öncesinde 4 set Sun Salutation, güneşe selam. Sonrasında da daha önceki derslerimizde yaptığımız karın hareketleriyle başlayabilirsiniz. Hemen size Shirshasana ile başlıyorum. Dizlerimin üstündeyim. Çocuk pozisyonuna geldim. Dirseklerimi yere koydum. Dirseklerimi iki yana açmıyorum. Dirseklerimi yere doğru itiyorum ve sıkıştırmaya devam ediyorum. El parmaklarımı iç içe geçirdim. Dizlerimin üstündeyim. Başın tepe noktasını yere, başın gerisini avuç içine yaslayacağım. Dirsekleri yine içeri doğru sıkmaya devam ediyorum. Ayak parmaklarımı taktım. Dizlerimi yerden kaldırdım. Ayaklarımı yürütüyorum. Şimdi aynı anda dizlerimi karnıma çektim. Topuklarımı düşürdüm kalçama. Şimdi önce dizlerimi yukarıya doğru açmayı araştırıyorum. Yukarıya doğru kaldırdım. Buradan bacaklarımı yukarıya doğru açtım. Yine pozdan çıkarken dizlerimi büktüm. Topuklarımı düşürdüm. Ve şimdi size tripod headstand'ın farklı bir versiyonunu göstereceğim. Bu sefer dizleri karnıma doğru çekmeyeceğim. Bacaklarımı düz şekilde kaldıracağım. Yine bunun için ellerimi battaniyenin altına yerleştireceğim. Başın tam tepe noktasını, emin ol üçgenin tam tepesine başın tepe noktasını yerleştirdiğini. Çünkü bazen biraz daha aşağı doğru yerleştirdiğinde orada tam dengeni kuramıyorsun. Bu yüzden tam emin olmanı istiyorum. Üçgenin tam tepe noktasına, başın tepe noktasını yerleştirdiğine ve ayaklarını mümkün olduğunca yürütebildiğin kadar yürütmeni istiyorum ki sırtın düzleşene kadar. Şimdi bir deneyelim. Yine dirsekleri içe doğru sıkıştırmaya devam ettim. Ayak parmaklarımı yürüttüm, yürüttüm, yürüttüm. Ve buradan yukarıya doğru kaldırıyorum. Ve pozdan çıkarken kalçayı hafifçe geriye doğru aldım. Dirsekleri sıkıştırmaya devam et. Ve düz bir şekilde çık. Çocuk pozisyonunda dinlen. Evet, şimdi tripod headstand'e geçiyoruz. Tripod headstand'de battaniyemi matın içine aldım.
Ellerimi bunun altına yerleştiriyorum. Dizlerimin üstüne geldim. Dizler kalçanın altında hemen gördüğün gibi. Dirseklerimi büküyorum ve dirseklerimi içeriye doğru sıkıştırıyorum. Yani şu içeriye doğru sıkıştırma ve omuz aralığında tutmaya devam ediyorum. Yanlara doğru açmıyorum. Ve şimdi üçgenimi yarattım ve üçgenin tepe noktasına başımın tepe noktasını yerleştireceğim. Ayak parmaklarımı taktım. Yine burada her iki dizimi karnıma doğru çektim. Dirsekleri içeriye doğru kapatmaya devam ediyorum. Ve buradan bacaklarımı yükselttim. Ve pozdan çıkarken yine dizlerimi göğsüme yavaş yavaş çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Ve pozdan çıktım. Çocuk pozisyonuna dinlendim. Evet. Şimdi tripod headstand'ın yine farklı bir versiyonunu gösteriyorum. Bacaklarımız iki yanda açık. Ayak parmakları karşıya doğru bakıyor. El parmaklarını sırtın gerisinde birleştirdim. Aşağı doğru çektim kollarımı. Kalçayı öne doğru ittim. Göğsümü yukarıya doğru açtım. Şimdi nefes verirken öne katlandım. Ellerimi yine battaniyenin altına yerleştiriyorum. Üçgenimi yarattım ve yine üçgenin tepe noktasına, başımın tepe noktasını yerleştirip bu sefer ağırlığımı öne doğru taşıyacağım. Başın tepe noktasını yere koydum. <clears throat> Şimdi ağırlığımı öne taşımayı önce şu şekilde hissedebilirsin. Topuklarını yerden kaldır ve ayak parmak uçlarına gel. Tekrar topukları yere doğru it. Parmak uçlarına gel, ağırlığını öne doğru taşı. Topuklarını yere doğru it. Yine dirsekler iki yana açılmasın. Dirsekleri sıkıştırmaya devam et ve bacaklarının yan kaslarını iyice sıkıştırıp yukarıya doğru kaldıracağım. Bir kez daha ağırlığımı öne doğru taşıdım. Topuklarımı yerden kaldırdım ve tekrar topumu yere doğru bastırdım. Bir sonraki seferde bacaklarımı yukarıya doğru açacağım. Önce ağırlığını taşı öne doğru. Dirseklerini sıkıştır.